Huysuz kablumbağa. Herkes ona huysuz kablumbağa diyordu. Neden diye soracak olursanız o kimseyle geçinemez, kimseyi sevmezdi. Diğer kaplumbağalar arkadaşlık bile etmiyordu. Hayvanlar onun evine gitmeye dahi çekiniyorlardı. Bir gün bir kirpi kaplumbağanın evinin önünden geçiyordu. Çok yorulmuş ve susamıştı. Sincap ve tavşanı görünce durdu. Onlara ne kadar yorulduğunu anlattı. Nereden su bulabileceğini sordu. Sincap da buralarda su bulamazsın. Sadece kaplumbağanın evinde su var. Ama onun sana su vereceğini zannetmem. Olur mu hiç öyle şey? Biz kaplumbağalar akrabayız. Ben şimdi gider alırım der. Ama kapıya çıkan kızgın kaplumbağa sesini yükselterek ne var? Neden beni rahatsız ediyorsun? Ben biraz su isteyecektim. Bende su yok, anladın mı? Git başka yerden iç deyince kirpi şaşkınlıktan öyle kala kaldı. Orada bekleyen hayvanlar biz sana huysuz kaplumbağanın su vermeyeceğini söylemiştik dediler. Kirpi çok haklıymışsınız arkadaşlar dedi ve yoluna devam etti. Pazar günü bütün hayvanlar pikniğe gitmişlerdi. Pikniğe huysuz kaplumbağa da katılmıştı. Kaplumbağa bir kenara çekilmiş kendi yiyeceklerini yemeye çalışıyordu. Diğer hayvanlar neşe içerisinde pikniğin tadını çıkartıyorlardı. Yağmur damlalarının geldiğini gören hayvanlar hemen toplandılar. Sepetlerini alıp yola koyuldular. Huysuz kaplumbağa da yanında şemsiye getirmişti. Hemen şemsiyesini açarak yürümeye başladı. Diğer hayvanlar da kaplumbağanın şemsiyesinin altına girmek istediler. Fakat kıskanç kaplumbağa buna da izin vermedi. Hayvanlar kaplumbağanın bu davranışına kızmışlardı. Kaplumbağa bu sefer de bencilliğin en çirkin örneğini sergiliyordu. Sadece kendisini düşünmüş, arkadaşlarını üzmüştü. Arkadaşlarını sevseydi böyle mi yapardı? Her şeyini onlarla paylaşırdı. Piknik dönüşü bütün kaplumbağalar çok ıslandılar. Huysuz kaplumbağa ise ıslanmadan evine dönebilmişti. Günlerden bir gün hayvanlar toplanmışlardı. Ormanın sorunlarını konuşuyorlardı. Ceylan huysuz kaplumbağaya haber vermek için gitmişti. Merhaba kaplumbağa kardeş. Ormanın sorunlarını konuşacağız. İstersen sen de gel katıl bize. Sizin sorununuz beni ilgilendirmiyor. Sizinle mi uğraşacağım? Bıktım sizin dertlerinizden diyerek hızla tepeden aşağıya doğru koşmaya başladı. Davete kızan kaplumbağa ne yaptığını bilemeden rastgele koşuyordu. Hızla koşan kaplumbağa başına gelecekleri tahmin edemiyordu. Tepenin bitiminde bataklık vardı. Bataklık kaplumbağanın aklına gelmemişti. Kaplumbağa koşarken bağırıyordu. Adeta çıldırmıştı. Halbuki bu kadar kızması gerektiren bir şey yoktu. Diğer hayvanlar yine de kendisini unutmamışlardı. Onun da fikrini dinlemek istemişlerdi. Ancak huysuz kaplumbağa bu kadar ince düşünceli değildi. Kaplumbağa birazdan kendini bataklığın içinde buldu. Çok şaşırdı. Şaşkınlığından hemen susuverdi. Çamurdan çıkmaya çalışıyordu ancak hareket ettikçe daha çok batıyordu.
Huysuz bir kaplumbağa olmasına rağmen şanslıydı. Arkasından gelen maymun onun çamura düştüğünü gördü. Maymun hemen kuyruğunu kaplumbağaya uzattı. Onu bataklıktan kurtarmasına yardım etti. Kaplumbağa huysuz olsa bile onu maymun kurtarmıştı. Çünkü bütün hayvanlar birbirlerini seviyorlardı. Huysuz kaplumbağa yaptığı bütün hataları anladı. Geçmişte tüm dostlarını üzmüştü. Bu yüzden artık pişmanlık duyuyordu. Maymuna teşekkür etti. Birlikte diğer hayvanların yanına döndüler. Kaplumbağa, "Bütün hayvanları seveceğim. Hepinize yardımcı olacağım. Ne olur arkadaşlar beni affedin," dedi. Arkadaşlar kaplumbağayı affettiler. Kaplumbağa artık örnek bir arkadaş olmuştu. Bütün arkadaşlarını seviyor, onlara yardımcı oluyordu.